Yeni taşındığım ev arkadaşım deli ediyor çünkü vejetaryenim. Yakın zamanda yeni bir ev arkadaşıyla taşındım ve nedense benim vejetaryen olmamla ilgili büyük bir sorunu var. Kimseye seçimlerimi dayatmıyorum, sadece kendim için vejetaryen yemekleri tercih ediyorum. Hepsi bu ama nedense sanki onu bu yaşam tarzına zorlamaya çalışıyormuşum gibi davranıyor. Sürekli pasif agresif yorumlar yapıyor. Mesela dünyayı kurtardığını mı sanıyorsun? Ya da otçul geliyor gibi şeyler, yani ne? Birkaç kez yemeğime bile karıştı. Hazırladığım şeyleri etli versiyonlarıyla değiştirdi ya da şaka olsun diye içine et ekledi. Ona defalarca söyledim. Et yemesi umurumda değil. Bu onun tercihi. Ama benim tercihim de saygıyı hak ediyor. Sürekli olarak vejetaryen olmanın aslında hiçbir hayat kurtarmadığını söylüyor ve sadece kendi yemeğimi yapıp kimseyi rahatsız etmeden yaşarken bile vaaz veriyormuşum gibi gösteriyor. Yani kardeşim, sus artık. Et mi yiyorsun? Harika, ben yemiyorum. O da harika. Sadece buna saygı duy yeter. Daha fazla hikaye için abone ol.